Bu dersimizde fonksiyonlar içerisinde argümentler nedir ve nasıl kullanılır, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle arguments dediğimiz yapı dizinin fonksiyonun içerisinde varsayılan olarak oluşturulan, yani global olarak fonksiyonun içerisinde global olarak oluşturulan bir dizidir. Gönderdiğiniz her parametre indekslenmiş şekilde bu dizinin içerisine aktarılır. Yani sıfırıncı elemanı, birinci elemanı ve ikinci eleman olarak bu değerler saklanır. Ve direkt A ve B olarak yakalamak zorunda değiliz. Tabii iki parametre, üç parametre gönderiyorsak, gönderdiğimiz parametre sayısı belli ise rahat anlayabilmek için bunu bu şekilde kullanabiliriz. Ama uygulamanın içerisinde öyle bir şey istiyorum ki bu fonksiyonda ben ne kadar rakam gönderirsem göndereyim bu rakamların hepsinin toplamasını istiyorum. Bunu, bunu yapabilmek için çünkü üç tane gönderebilirim. Farklı bir yerde beş tane gönderebilirim. Ne kadar gönderirsem bunların hepsini toplaması gerekir. Bunlara, bunun için A, B, C gibi D gibi rakamlarla e, yazarak, parametre e, bilgisini yazarak e, bu işin içerisinden çıkmam mümkün değil. Bunun için öncelikle e, ne kadar parametre gönderdiğim belli olmayan ama gönderdiğim her parametreyi işlemesini istediğim bir fonksiyon yazmaya ihtiyacım varsa öncelikle kabul ettiği parametreleri tamamen kaldırıyoruz. Yani hiç parametre kabul etmiyormuş gibi boş bırakıyoruz parantezleri. Bu işlemden sonra her fonksiyon içerisinde düzgün yazalım. Ekranda gördüğünüz gibi yazılan, birebir bu şekilde yazılan bir dizi vardır. Bu dizimizin içerisine bütün gönderdiğimiz parametreler sıfırdan başlamak şartıyla sıralı olarak dizilir. Diziler işleminde JavaScript ve global fonksiyonlar eğitimi içerisinde dizileri e, ayrıntılı bir şekilde inceledik. O bölümü e, inceleyebilir. O eğitim setini de e, öğrenebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Öncelikle arguments olarak bir diziye aktarılıyorsa hepsi, ben bunları bir for döngüsü içerisinde alabilirim. Çünkü diziler indekslenmiş şekilde içerisinde bilgileri saklayabilir. İndekslenmiş ve sıralı bir işlem varsa, çoklu bir işlem varsa hemen aklımıza gelmesi gereken döngü for döngüsü olacaktır. Hemen bir for döngüsü oluşturuyorum. Bu for döngüsünün içerisinde öncelikle bir değişken oluşturuyorum. İlk değeri sıfır olan bir değişken. Dizileri kullandığımız için dizilerin başlangıç indeks numarası JavaScript'te sıfırdır. Onun için i küçükse diyeceğiz. Şimdi i neden küçükse, kaç kez döneceğini bilmemiz lazım. Kaç kez dönmemiz lazım? Arguments'in içerisinde kaç eleman varsa o kadar dönmemiz lazım. Yani arguments'in içerisindeki eleman sayısı kadar dönmemiz lazım. Bunun için e, bu sayıyı bilmediğimiz için direkt arguments içerisinde kadar dönebiliriz. Yani length dediğimizde eleman sayısına ulaşmamız mümkün olacaktır. Üçüncü bölümümüz ise i'yi artır. Ve Hemen toplama işlemini burada belirteceğiz. Bir değişkene e, toplamamız gerekecek. Bir sonuç isimli değişken oluşturuyorum. Hatta bunun e, ilk değerini sıfır olarak belirteyim. Sonra sonuç değerine artı eşittir. Yani eklemek istiyorum. Neyi eklemek istiyorum? Arguments'in içerisindeki i'ninci sıradaki elemanın değerini, köşeli parantez i dediğim andan itibaren sıfır olduğunda arguments'in sıfırıncı elemanına ulaşmış olacağım. i bir olduğunda arguments'in birinci sıradaki elemanına ulaşacağım. iki olduğunda da arguments'in ikinci sıradaki e, ikinci indeks, iki indeks numarasına, numarasına sahip olan elemana ulaşacağım. Yani sıfır olduğunda dörde ulaşmış olacağım. bir olduğunda üçe ulaşmış olacağım. i iki olduğunda da sekize ulaşmış olacağım. Bunları bu şekilde topladıktan sonra eğer bir e, eksiklik yapmamışsak direkt çalışacaktır. Daha sonra da for döngüsü bittikten sonra alert ile sonucun son değerini ekrana bastıralım. Şimdi testimizi yaparak devam edelim. on beş değerini aldık. dört artı üç, yedi, sekiz daha on beş yaptı. Fonksiyonumuzu genişletelim. on, yirmi, otuz. on beşte elli, altmış, yetmiş beş olması lazım. Gördüğünüz gibi yetmiş beş değerine ulaşabildik. Bu şekilde fonksiyonlar içerisinde arguments dizisini kullanarak rahatlıkla, for döngüsü de dizilerde çok rahat kullanılır. Ee, rahatlıkla bütün elemanlara ulaşabiliriz. Kaç tane parametre gönderdiğimiz önemli değil. İstediğimiz kadar parametreyi göndererek bunu arguments içerisinde alıp istediğimiz kadar işleyebiliriz ki arguments'in içerisindeki length eleman sayısına eşittir. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eleman gönderdik. Arguments nokta length'in karşılığı altıdır. Yani i küçüktür altı olarak işlem yapar.